Merhaba sevgili boğalar, Ay Işığı kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel, bolluk, bereketli, bol kazançlı bir Şubat ayı ve günü geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Evet, fincanımız tutmuş gibi ama açıldı. Şöyle sizlere bir göstereyim. Tabağımızı kenarıya alayım. Sıçradı, şurayı da silelim. Hep güzel haberler alın inşallah. Ee, doğru yer, doğru zaman bir dilek tutun arkadaşlar. Ee, Rabbim tüm dua dileklerinizi kabul etsin inşallah. Amin. Siz de yorumlara amin yazın. Şifanızı alın dostlarım. Evet, gözü görüyor musunuz? Bakın hanenize, evinize giren bir kişi çok gözü kalmış. Lütfen okumalarınızı, korumalarınızı yapın ve planlarınızı hiç kimseyle paylaşmayın. Gizli tutun olana kadar arkadaşlar. Evet, bir evinizin köşesine de bir kaya tuzu bir tabağa koyun. Negatif enerjiyi emer, bir hafta içinde değiştirin. Bir hafta tutun arkadaşlar. Sirkeyle bir arındırın. Özellikle ada çayı yakın. Mavi boncuk taşıyın. Okuma yaptırın, yapın korumalarınızı. Şöyle bir arınma e, ritüelleri yapın bakalım arkadaşlar. Evet, çünkü maddi manevi evinize girip çıkan insanlar sizi çekemiyor. Yediğinizi, içtiğinizi, giydiğinizi, ailenizi, hiçbir şeyinizi çekemiyorlar arkadaşlar. Çok haset, kıskanç, nankör insan bunlar. Sofranıza oturan, yemeğinizi yiyen, elinizden bir kahve içen nankör insanlar. E, çıktılar mı vır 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 konuşuyorlar, dedikodunuzu yapıyorlar. E, bakın aynı zamanda nar çıkmış, bir para kesesi olarak da ikinci anlamda versiyonda genel kolektif açılım, özel açılım değil. Lütfen uyanlar alın arkadaşlar. E, hayatınızın maddi manevi bu dönemde Mart'ın ilk yarısı on beş günlük süreçte e, bazı yarım kalan işleriniz, iş, aşk anlamında başka alanlarda bir tamamlanma yaşayacak arkadaşlar. Dolar işaretleri çıktı. E, altın yatırım, e, borsa gibi varsa dolar, bunlar da çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, istediğiniz seviyeye geliyor. Bakın bir tane çadır çıktı beyaz. E, bu dönemde bir seyahat edebilirsiniz ya da size bir misafir gelebilir, tam tersi. Bir taşınma anlamına da gelir arkadaşlar. E, bu dönemde başka bir yere e, taşınabilirsiniz. E, tadilat, dekorasyon, bir değişim anlamına da gelir. Geçici bir süre evinizi, iş yerinizi boşaltıp bir yenilenme. Lütfen kendinize uyanları alın arkadaşlar. Bakın bir tane deniz atı çıktı. E, deniz atı e, yüzüyor gibi görünüyor arkadaşlar. Bir dileğiniz bu dönemde bakın sizinle bir buluşma yaşıyor. Dileğinizi kendinizi yaşarken bulacaksınız arkadaşlar. Rabbim tüm dua dileklerinizi kabul etsin inşallah. Amin. Siz de yorumlara amin yazın. Topluca Allah'ıma Rabbime dualar etmiş olalım. Şifanızı alın arkadaşlar. Bakın bir kişili bir aile büyüğünüz, bir bayan oturmuş sizler için okuyor, dua ediyor e, görünüyor arkadaşlar. İş, e, Rabbim hep dua eden insanlarımız olsun inşallah bizlere. Yolunuzu açıyor. Bakın önünüz, yolunuzdaki engeller kalkıyor bu kişinin dualarıyla. Ne kadar güzel bu bir aile büyüğünüz görünüyor dostlarım.
Burada da İ harfi var. Bakın çıkmış iki kişinin arasında. Ee, bu dönemde bir aşk üçgeni de çıkmış. S harfi çıktı yine arkadaşlar. Ee, Y ve N, R harfleri çıktı. Ee, bu dönemde yine bu e, gizli ilişki, aşk duyuluyor. Eşiniz, partneriniz bakın arkasını dönmüş gidiyor. Hararetli bir tartışma var arkadaşlar. İkinci anlam versiyonda ise şöyle diyeyim, sizin de var mı bilmiyorum ama benim hala var dostlarım. Hiç çekemiyorlar. E mesela ben onlar bir şey aldım mı örneğin hayırlı olsuna gidiyorum. Onlar ben aldım mı hayır gelmiyor. Bir de niye küstün, niye sen bize gelmiyorsun? Arkadaş ben senin davranışlarını, yaptıklarını görüyorum. Niye geleyim ki, niyetini biliyorum. Kendimi izole ettim. Böyle değer verdiklerimi çok iyiyim. Onlar da geri kalsın arkadaşlar. Biliyorum niyetlerini. Sizin de böyle nankör insanlar var mı etrafınızda? Kıskanç yazın bakalım benim gibi. Bakın hayalet verdiği sözleri tutmayan hayalet kişiler çıkmış etrafınızda. Kardan adam gibi erimiş, hayal kırıklığına, bir güvensizliğe uğramışsınız. Bir iş, aşk konusunda arkadaşlar. Bu kişi verdiği sözleri size karşı tutmamış. O kişiye çok ah ediyorsunuz görünüyor dostlarım. Yine bir termal otel, kar, kayak, tatil, şifalı sular çıktı. Buraya giden arkadaşlar var. Ee, sizlere şimdiden iyi tatiller diliyorum dostlarım. Bakalım tabağımızda neler çıktı, neler söylüyor, neler fısıldıyor. Pek durağan enerjiler, akışkan değil arkadaşlar. Ee, bakın saat durmuş gibi görünüyor, zaman durmuş e, gibi görünüyor. Ama aslında kader yazılanıyor arkadaşlar. Beklediğiniz haber gecikmiş olabilir. Fakat bu dönemde ani bir anda gelecek. Siz bile şaşıracaksınız. Şaşırmış gözler çıktı çünkü. Gözleriniz fal taşı gibi açılmış mecazi anlamda. E, hiç beklemediğiniz bir anda geçmişten beri yeniden hayatınıza girecek arkadaşlar. Bir geri dönüş enerjisi var dostlarım. Ee, şurada da kilitlenmiş bir kapı üzerinde çiçek çıktı. Ee, zor görünen bir dileğiniz güzel sonuçlanıyor arkadaşlar bu dönemde. Sabırla beklediğiniz bir iş, evlilik, bir barışma, yani olmaz dediğiniz bir şey de bu dönemde olacak. Bakın maddi açıdan bir A harfi çıktı. Z harfi ve N harfi çıktı. Bu kişinin desteğiyle parça parça bir iş konusunda olabilir, başka bir konuda olabilir, miras olabilir, ek gelir olabilir. E, parça parça paralar giriyor. Oh be diyeceksiniz, maddi anlamda rahatlayacaksınız arkadaşlar. Yine bu dönem görünüyor. İnce yılan gibi dalgalar çıktı. Bakın. E, sözle değil bakışıyla etki eden biri. Manipülatif, e, manipülatif diyemedim arkadaşlar ama çekici bir kişi bu. E, aşkta dikkat edin. Her güzel söz gerçek değildir dostlarım. Burada da böyle bir kişi çıktı. Yalan dolan. E, aman diyeyim, dikkatli olun. Aşk e, kırmadan, yormadan e, güzeldir arkadaşlar. E, ama e, yordum mu, kırdım mı, üzdüm mü yani anlamı yoktur, yük oldum mu.
E, o yüzden aşk güzel bir şeydir ama dediğim gibi kırmadan yormadan. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Lütfen üzülmeyin bu konularda da. E, boş sandalye çıktı. Hayatınızda e, yeri olan ama şu an olmayan biri, yine bir geri dönüş enerjisi var arkadaşlar. Çok güçlü, uzun süredir beklediğiniz bir kişiyle yüz yüze bir konuşmanız da görünüyor dostlarım. Evet, bakalım yıldızlar boğalar için bu dönem neler söylüyor. Önceden hazırladım. Şimdi sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. E, bu süreçte on beş günlük Mart'ın ilk sürecinde sizin için hem içsel hem de dışsal anlamda e, güçlü farkındalıkların kapısını aralıyor. Bu dönem gökyüzünde özellikle boğa enerjisi sabır, kararlılık ve somut sonuç alma isteğiyle çalışıyor arkadaşlar. Ee, şimdi sizlere bakalım bunları aktarmaya çalışacağım detaylıca dostlarım. bir üç Mart tarihleri arasında Mart'ın başında içsel hesaplaşma ve plan kurma söz konusu gündeminize gelecek dostlarım. Ayın ilk günleri biraz içe dönüksünüz. bir Mart civarı kafanızı meşgul eden e, ben gerçekten ne istiyorum sorusu ön planda olacak dostlarım. E, iki Mart'ta ise beklenmedik bir telefon e, ya da mesaj, geçmişte yarım kalan bir konu yeni, söz konusu yeniden gündeminize taşıyabilir arkadaşlar görünüyor. Bu tarihlerde iş ortamınızda bir gözlem sürecindesiniz. Hemen harekete geçmek yerine stratejiyi kuruyorsunuz arkadaşlar. Ee, maddi konularda temkinli davranıyorsunuz. üç Mart'ta zihinsel netlik artıyor. Bir proje ya da yeni bir fikre evet deme ihtimaliniz çok yüksek görünüyor dostlarım. Sevgili boğalar, dört dokuz Mart arası ise e, kariyer alanınızda dikkat çekici gelişmeler var. Özellikle beş Mart civarı üst konumda biri sizin disiplininizi fark ediyor. Uzun süredir verdiğiniz emek ise görünür oluyor arkadaşlar. altı yedi Mart'ta ise toplantı, görüşme ya da resmi bir başvuru gündeminize gelecek dostlarım. İş değişikliği düşünüyorsanız da sekiz Mart güçlü bir niyet günü görünüyor. Bilginiz olsun. on on iki Mart ise arasında, bu tarihler arasında biraz yoğunluk artıyor. Yorgunluk hissedebilirsiniz ama unutmayın bu yoğunluk kalıcı bir yükselişin hazırlığı arkadaşlar. on dört on beş Mart'ta ise bir netleşme var. Ya bir anlaşma imzalanıyor ya da kafanızdaki belirsizlik çözülüyor dostlarım. Maddi durum, e, finansal para konularında ise bir beş Mart tarihleri arası harcamalarınıza dikkat edin. Özellikle duygusal harcamalara dostlarım.
Özellikle yine iki ve dört Mart'ta ani bir ödemeniz çıkabilir, bilginiz olsun. Ee, ancak dokuz Mart sonrası para akışı toparlanıyor. Beklenen bir ödeme, prim ya da ek gelir gündeminize gelecek söz konusu arkadaşlar. on bir Mart, on bir Mart'ta ise finansal bir karar alacaksınız. Borç kapatma, yatırım planı, birikim hesabı açma gibi. E, siz uyanları alın lütfen. Genel kolektif açılım, özel açılım değil, bilginiz olsun. Birkaç anlamlı versiyonda yorumlamaya çalışıyorum arkadaşlar. on beş Mart'a geldiğimizde rahatlama enerjisi hissedeceksiniz dostlarım. Eğitim alanında ise Mart'ın ilk yarısı öğrenme açısından çok verimli. üç Mart'ta yeni bir kurs, kurs fikri doğabilir. yedi sekiz Mart arası bir sınav, başvuru ya da akademik görüşme söz konusu gündeminize gelecek dostlarım. Özellikle dil öğrenme, finans eğitimi, spiritüel çalışmalar. on iki Mart'ta zihinsel olarak odağınız artıyor. Ders çalışmak, yazmak, üretmek için harika bir zaman dilimi görünüyor arkadaşlar. Sağlık alanında ise sevgili boğalar bu dönem boyun, omuz ve boğaz bölgesine lütfen dikkat edin. bir dört Mart arasında hafif bir halsizlik olabilir. altı Mart'tan sonra ise enerjiniz yükseliyor. Ancak on on bir Mart'ta stres kaynaklı baş ağrısı görülebilir arkadaşlar. Sizlere önerim, küçük tavsiyelerim, su tüketimini arttırın. Uyku düzeninizi lütfen koruyun. on üç Mart'ta doğa yürüyüşleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizlere iyi gelecek. Ruhen yenileneceksiniz. Bu da bedeninize yansır dostlarım. on beş Mart'ta ise fiziksel olarak daha dengede kendinizi hissedeceksiniz arkadaşlar. Ee, bu dönem ruhsal olarak büyüyorsunuz. iki Mart gecesi gördüğünüz bir rüya mesaj taşıyor arkadaşlar. beş Mart'ta sezgileriniz, iç sesiniz, rehberliğiniz artıyor. sekiz Mart'ta ise geçmişten gelen bir kişi ya da anı kapanış enerjisi getiriyor sizlere. on iki on dört Mart arası ise meditasyon, dua, niyet çalışmaları çok etkili görünüyor dostlarım. on beş Mart'ta adeta bir farkındalık kapısı açılıyor. Ben değerliyim ve hak ettiğimi alıyorum diyorsunuz arkadaşlar. Genel olarak sevgili boğalar, özetlersek kısaca bir on beş Mart, Mart'ın ilk bölümü sizler için bu süreçte bir hazırlık ve yükseliş dönemi görünüyor. Hızlı değil ama sağlam adımlar atıyorsunuz arkadaşlar. Ayın ilk haftası plan, ikinci haftası ise sizlere sonuçlar getiriyor dostlarım. Evet.
İçsel korkularınızı bırakıp net karar aldığınızda önünüzde hiçbir engel kalmayacak. Özellikle on dört on beş Mart civarı ise hayatınızda küçük ama etkisi büyük bir dönüm noktası var. Unutmayın, siz sabrın, istikrarın ve kararlılığın burcusunuz. Mart'ın ilk yarısı sizi yavaş ama güçlü bir şekilde yukarı taşıyor dostlarım. Kalbinizi sakin tutun. Planlarınıza sadık kalın. Aceleci davranmayın. Sağ, biraz zamana yayın, güzel sağlıklı kararlar alın. Çünkü bu dönem attığınız adımlar yılın geri kalanını şekillendirecek dostlarım. Evet arkadaşlar, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum dostlarım. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Nokta emoji dahi olsa Ay Işığı kanalımız YouTube'da ön plana çıksın ve Instagram Falkoç Ayışığı kanalımı da sizleri bekliyorum desteklerinizi. Katıl ve süper teşekkür butonuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. Ben de emek veriyorum. Takdir ederseniz emeklerim karşılığını almak istiyorum. Abone olmadıysanız lütfen abone olunuz. Abonelerime niyet ediyorum. Açılımlarımdan, rehberliğimden yararlanamazsınız arkadaşlar. Evet, kanalımı takipte kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.